Düşünsenize, bir Noel akşamı evinize hırsız girecek ve bir sürü eşyanızı çalacak. Hem de bu kişi Noel Baba. Ve Noel Baba şu an tam olarak evinize girdi diyelim. Dışarıda lapa lapa kar yağıyor ama bir şeylerin ters gittiğini şimdi siz de anlamış bulunmaktasınız. Hatta bu şey uyurken başınıza geliyor ve siz bunu ışığı açınca anlıyorsunuz. Birazcık yana sağa sola kıvrılıyorsunuz ve hemen aklınıza kapı sesleri geliyor. Hemen ışığı açıp etrafınıza bakıyorsunuz. Siz daha yatak odasında bunu fark etmişken Noel Baba salonda geyikleri ve inekleriyle lapa lapa kar eşliğinde dans ediyordu. Ve siz salondan gelen sesleri duydunuz. Hem de hemen. Noel Baba sizin kalkma sesinizi duydu ve geyiklerini şşş sessiz olun yaptı. Sizin içeriye girdiğinizi gören Noel Baba sizin çığlıklarınıza rağmen size güzel bir parti yapmak zorunda kaldı. Çünkü başka çaresi yoktu ve hırsızlık suçundan dolayı hapse boş yere de giremezdi. Noel Baba kutlamayı hemen yapıp hemen dışarıya çıktı. Yoksa şu anda ekranda gördüğünüz gibi haberlere aynen böyle çıkıp hapse girebilirdi. Noel Baba evden kaçabildiği için çok mutluydu ve geyik ve inekleriyle tekrar dans etti. Ama onun bilmediği bir şey vardı ki adam, ay kadın güvenlik kameralarını izlemiş ve onu görmüştü. Ve polisler hemen Noel Baba'nın peşine takılmış bulunmaktaydı.
Evet sayın seyirciler.
Evet sayın seyirciler. Son dakika haberiyle.
Noel Baba hırsız çıktı. Sayın izleyici ve seyirciler.
Artık herkes Noel Baba, yani diğer adıyla Hırsız Baba'nın nasıl bir hırsız olduğunu biliyorlardı. Ve haberciler, polisçiler ve özellikle de suçla, suç yiyen kadın onu arıyordu. Ve Noel Baba terk edilmiş bir eve kaçmıştı. Bu evde Noel eşyaları çok vardı. Dışarıda hala lapa lapa karlar süzülerek yağıyordu. Ama polisler Noel Baba'nın hediyelerinden ve ayak izlerinden yola çıkarak onun terk edilmiş evini hemencik bulabilmişti.
Ve Noel Baba altın geyiğine binip oradan kaçmış ve uzaklaşmıştı. Ama polisler de boş durmayıp hırsız baba yani Noel Baba'yı takır takır arabayla takip ediyordu. Havada Noel Baba'nın geyikleri ve altta da polis arabaları vardı. Noel Baba kaçmıştı bile. Çünkü polisleri bir tır aracı ezmişti. Ve Noel Baba polislerden kaçıp al, o kadının evindeki altınları çalarak zengin olup kendi yeni bir ev almıştır. Ve evde de dansını yapıp hikaye, bu hikayede burada bitmiştir. Oh yeah.